Herkese merhaba. Bugün yine birlikte mutfaktayız. Beraber akşam yemeği hazırlayalım. Ve bundan önce de kahvaltıda bir pankek yapmıştım. Onun tarifini ekleyeceğim. Daha sonrasında da akşam yemeği hazırlayacağız birlikte. E, menümüzde ette güveç yemeği var. Patatesli. Ben de ilk defa deneyeceğim. Umarım güzel olur. Pirinç pilavı ve tarhana çorbası olacak. Ee, belki bir de salata yaparız. Börülce salatası. Buzlukta biraz dondurulmuş börülcemiz vardı daha önce haşladığımız. Onun kalanını dondurmuştuk. Belki de onu yapabiliriz. Başlayabiliriz. Şimdi birlikte bir pankek yapacağız kahvaltı için. Diğer hazırlıkları çekmeyeceğim çünkü daha önce bir kahvaltı videosu koymuştum. Ee, malzemeleri söyleyeyim. Bir tane yumurtadan yapıyorum ben. Ee, bu kadar bir su bardağından daha az sütümüz var. Dolu dolu bir su bardağı e, un kullanacağım. üç su bardağı şeker ve bir buçuk iki su bardağı kadar da ayçiçek yağı kullanacağım. Bir paket vanilin, bir paket de hamur kabartma tozu. Öncelikle yumurtamı kırıyorum. Şekerimi ilave edeceğim. Ve vanilini şimdi ilave ediyorum. Şimdi sütümü ilave ediyorum. Şöyle hafif karıştırayım. Şöyle bir dolu ve biraz da yarım. Ve bunlar da güzelce karıştıktan sonra unumu ekleyeceğim. Bu şekilde bir hamur elde edeceğim. Ee, waffle hamuruna benzeyen bir hamur oluyor. Yani krepten biraz daha katı. Şu şekilde bir krep tavası kullanacağım. Ee, altı kısık ateşte bunu biraz ısıttıktan sonra yemek kaşığı ile ölçülerimi alarak pankeklerimi yapacağım. Ben altını kısık kullanıyorum, yoksa yanıyor.
Şu şekilde kabarıp göz göz olduktan sonra çevireceğim. Şunu hatta çevirelim. Şunları da birazdan çeviririz. Köşesi gitti. Son hali böyle. Bu ölçüden bu kadar bir tabak artı dört tane daha pankek çıkıyor. Öncelikle güveç yemeğimle başlıyorum. Ee, güvecimin içine bir tatlı kaşığı kadar tereyağı koydum. Ve iki yemek kaşığı da zeytinyağı koyacağım. Ee, sonrasında da bu şekilde minik arpacık soğanlarım var. Bunları ilave edeceğim. Ve bir yemek kaşığı e, domates salçası. E, şu şekilde. Ve bir yemek kaşığı da domates sosu koyacağım. Bunlar beraber biraz kavrulsun. Ee, şöyle üç tane şu boylarda patates soydum. Bunları da orta boyda keseceğim. Biberlerimi doğrayayım. Şimdi bir tatlı kaşığı kadar karabiber ekleyeceğim.
Ve tuzunu ekleyeceğim. İçi bu şekilde. Ee, birazcık kavurdum soğanlarımla beraber. Ee, içine de haşladığım, yirmi dakika düdüklüde haşladığım, e, dana etim vardı. Bunları ilave edeceğim. Ve bir su bardağı kaynar su ilave edeceğim. En son yemeğimizin içi bu şekilde. Birazcık suyu var. Ve bir, e, yağlı kağıt sereceğim kapatmadan önce. Pirincimizi ıslatalım. Daha sonrasında da çorbaya geçeceğiz. Kişi için şu kadarcık pirinç kullanıyorum. Ve soğuk su ile haş, e, ıslatıyorum ben. Bazıları kaynar suyla da ıslatıyormuş. E, öyle de olabilir, bilmiyorum. Ben böyle öğrendiğim için soğuk suyla haşlıyorum. Soğuk suyla haşlıyorum ne ya? <laughs> Soğuk suyla ıslatıyorum. Daha sonrasında da soğuk suyla pişiriyorum. E, tarhana için yarım yemek kaşığı salça koyacağım. Şu kadar. Üzerine ise bir litre su ilave edeceğim. Ve üç yemek kaşığı kadar tarhana, daha doğrusu şöyle tahta kaşıkla üç tahta kaşığı kadar tarhana alacağım. Pirincimizi yapmaya başlayalım. Şu kadar arpa şehriye. Biraz daha ekleyeyim. Ee, klasik arpa şehriyeleri kavurduktan sonra pirinci ekleyerekten soğuk su ilave edeceğim. Bu kadar.
Yemeğimizin son hali bu şekilde. Soğanlar da oldukça yumuşamış. Burada da pirinç pilavım. Daha yeni. Burada da çorbamın son hali. Ee, ben üstüne biraz daha, yani bir litre daha su ilave ettim. Çünkü çok koyu oldu.